Evet, geçen gün birisiyle paylaşmış, sen de şey demişsin ya, bu halime mi dönmeliyim yani? Eleştiriliyorsun galiba.
Evet, şişmanken zayıfla diyorlar. Zayıfladım şimdi mesela kilo al biraz, bu ne canım falan gibi bir şey oldu. Hani, e, ya ben ortayı bulamıyorum ya da, e, biraz insanlar evet yani ne yapsak
O bizim insanımızın problemi.
Kimseyi mutlu edemiyorsun.
tersini de
Tabii tabii.
Ya bizim işimizin şeyi bu, en zor kısımlarından biri bu.
tetikleyelim durumu oluyor.
Ne yapsanız beğen, yaranamıyorsunuz yani. Saçınız öyle oluyor, beğenmiyor.
Evet.
O rolü oynuyorsunuz, beğenmiyor. O, onunla arkadaş oluyorsunuz, öbürü beğenmiyor, berik. Yani biz işte göz önünde olanların ortak meselesi bu. Sen sağlıklı mısın ve mutlu musun?
Ben çok mutluyum, çok iyiyim.
Gerisinin hiçbir önemi yok.
Aynen öyle.
Gerisinin önemi yok. Bir de şahane bir aile babası oldu. O kadar güzel bir kızı
Teşekkür ederim, estağfurullah.
Evet.
Aynen.
var ki.
Allah
<laughs>
Evet, onu da acayip paylaşıyor.
bağışlasın.
Hatta seyircilerimizi galiba beraber izleyebiliriz.
E, evet.
İnanılmaz görüntüler ve fotoğraflar çok şirin.
Evet.
İnşallah.
Yani ben beni geçeceğini düşünüyordum kızın ama erken oldu. on aylıkken, bir yaşındayken daha <laughs> boynuz kulağa geçti gibi oldu. Ama iyi, iyi, çok şükür iyi bir iletişimimiz var.
Allah bağışlasın.
Muhtemelen o konuşmaya başlayınca daha da ileri boyutlara gidecek.
Oo.
Yani şu anda böyleyse muhtemelen ben yandım zaten yani. <laughs>
Peki e, normal yani e, vatandaş diyeceğim, oyuncu olmayanlar bu tarz kilo verdiklerinde bir tek gardıroplarını değiştiriyor.
Hı hı.
Bir oyuncu bu duruma geldiğinde hayatında ne değişiyor?
Hı hı. Sırf zarar gardırop işi. Abi sırf yani. <laughs> Hayatta değişen tek şey banka hesabın oluyor. Yani kredi kartı ekstresi oluyor yani şu aşamada. O yüzden e, zor. Gerçekten hiçbir şey olmuyor ve çok hızlı değişiyor. O yüzden e, oyunculukta da onu aslında bu filmle başladım yaşamaya ilk kez.
Peki oyunculukta esas onu merak ediyorum yani.
Muhtemelen işte Devrim Hanım'ın söylediği gibi belki kastın değişecek, rol skalası değişecek. Çünkü günün sonunda aslında adın oyuncuysa bir kere hepsini yapmak durumundasın. Yani senin yeteneğin ölçüsünde kıvırabilmen lazım hepsini. Fakat bizdeki alışılagelmiş düzen, işte yani oynayabilirim mi de diyorum ama insan çekiniyor yani.
Bak kaygısı var. Bu çok enteresan bir şey.
Tabii.
Şimdi Fransızlar oyuncuya komedyen diyorlar. Yani komedyen şu demek Fransızca'da. Her şeyi oynayabilen oyuncu demek. O yüzden komedyen diyorlar. Şimdi Fransa haricindeki özellikle bizim gibi toplumlarda bunun algılanışı şu. Komedyenler ve oyuncular var.
Evet. <laughs> Aynen.
Bunun kadar yanlış bir bakış açısı olamaz. Yani dolayısıyla özellikle ekranda işte az önce tarif ettiği gibi e, hafif yuvarlak hatlıysanız, işte sempatik bir görüntünüz varsa siz komediden başka bir şey oynayamazsınız.
Hı hı.
Komediye de eğiliminiz varsa sizi başka bir yerde asla görmek istemiyorlar.
Aynen.
Tıpkı bir zamanlar Yeşilçam'da işte o kabadayı oynayanların başka bir şey oynaması, işte, Erol Taş'ın dayak yemesi
Aynen. Erol Taş'ın rahmetli yaşadık, yaşadıkları gibi.
Evet, Taş'ın
gibi.
Aynen.
komedi filmde oynadığını düşünsene şimdi.
Aynen. Değil mi?
Diye aslında olmalı.
Çok güzel.
İşte yapmış ve dayak yemiş e, rahmetli. İşte Kartal Tibet'ten dinlemişliğim vardır. E, selam olsun. Bir, çok komik bir adamdır Kartal abi. Bir tane romantik komedi de oynuyor. Duymadığı cümle kalmıyor. Sen nasıl komik olursun? Kendisi çok güzel anlatır tabii. Dolayısıyla e, o, sen bu endişeden, şu endişeli bakıştan vazgeçeceksin ki çok yakışıklı, çok tatlı bir jön olmuşsun.
Öbürünü de yap, bunu da yap.
Evet. Sistem biraz sıkıştırdı bizi galiba. O öyle düşünmeye sistem itti herhâlde. İnş inşallah aşacağım bunu yani.
Öyle.
Hiç endişeye mal yok.
Risk yani, hayır bu hâliyle de komediye devam etse kimse komedyenden alıp jön yap
Tabii ki canım, zayıflar komik olamaz diye bir şey mi var yani?
Yani. <chuckles>
<laughs>
Jim Carrey ne yapsın o zaman yani?
<laughs> Ne yapacağız değil mi Jim Carrey?
Evet.
Doğru, Jim Carrey ne yapsın?
<laughs>
Ama bir de bir klişe var Devrim Hanım. Sürekli genelde röportajlarda soruyoruz. Çekimler nasıl geçti? Şahane geçti, çok eğlendik. Özellikle komedi filmi çekiliyorsa genelde şahane komik geçiyor kamera arkası.
Evet.
Ama Kemal Sunal zamanında böyle değilmiş.
Biz, bizim işimiz çok eğlenceli bir iş.
Evet, e, dram da olsa bu
Evet.
<laughs> Evet.
böyle yani yine eğleniyoruz. Çünkü o kadar insan kafası açık insan bir araya gelince tabii ki yani.
Türkiye'de şöyle bir algı var ya, sanki, eee, komiklik yapmayı, karşı tarafı güldürmek ağlatmaktan daha zormuş gibi. Bence ağlatmak veya başka bir karakteri, ağır bir karakteri oynamak da daha zor. Yani b ya da ka ayrım ayırmamak gerekiyor.
Evet, ayırmamak
Evet.
Hepsi eşit bence ama Türkiye'de öyle bir algı var değil mi?
gerekiyor.
İ karşı tarafı güldürüyorsa çok başarılı bir oyuncu.
Ya şimdi şöyle düşünün. Ben şu kadar bir şey söyleyeyim size. Bir damla gözyaşı gelmesi için gerçekten bir oyuncunun kimse şunu düşünmüyor. Bu içeride bize ne oluyor? Ruhumuz, kalbimiz, bedenimiz ve algımız. Bir zamanlamayla seyirciyi kahkahalara gark etmek için göze aldıklarımızı hiç saymıyorum. Aptal, sarsak, çirkin, efendim e, beceriksiz olmayı göze alıyoruz. Sokaktaki hiç kimse bunu göze alamazken biz komedyenler, yani komediyle uğraşanlar, düşünün, bütün bizim işimizin özü güzel görünmek üzerine kuruluyken siz tam tersini yapmaya cüret ediyorsunuz ve cesaret ediyorsunuz. Kadın erkeği. Yani siz bütün zaaflarınızı ortaya koyuyorsunuz ve onlar dalga geçilmeye çok müsait. Dolayısıyla bütün bu yaptığımız şeylerin ortasında bir de bizim kalbimiz var. Ruhumuz var, beklentilerimiz var, hassasiyetlerimiz var. Bizim işimiz, e, kutsamak için asla söylemem, zor bir iş.
Çok.
Dolayısıyla o öyle beceriklidir, bu böyle beceriksizdir gibi bir ayrım bizim işimize zarar vermekten ve seyircimizi bölmekten başka bir işe yaramaz. Dolayısıyla iyi oyuncu hepsini yapar, yapmakla mükelleftir, yaparsa iyi olur.
Yani ağlamak için soğan rendelemek eskide kaldı herhâlde.
Ya şimdi şöyle, mesela dizilerde o kadar uzun saatler çalışıyoruz ki bazen ben hiç bunu tercih eden bir oyuncu değilim. Marifet diye söylemiyorum. Ama ben her zaman karakter oyuncusu olduğum için başrol oynayan arkadaşım kadar uzun saatler sette kalmıyorum. yirminci saatinde e, yakında ağlaması gerekiyorsa gözyaşı kullanıyor. Hiç, hiç bunun şeyi yok yani, eleştirilir bir tarafı yok. O da ister ki zaman olsa, çünkü aynı şey değil, aynı ifade olmuyor gözünüzde. Dolayısıyla e, tekniği istediğiniz kadar kullanın, kalp doğru atmıyorsa seyirciyi yakalayamazsınız.
Zor.
Doğru.
Bizim işimiz öyle bir iş.
Öyle.
Sahici olacaksınız yani.
Buradan sahte gözyaşı bile akıyor olsa kalbiniz doğru atacak ki oraya yansısın.
Güzel.
Eleştiriye açığım dediniz biraz önce ama sosyal medyada çok saçma bir linç de var bu arada. Çok nefretle besleniyorlar ve çok ağır eleştiriyorlar. Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Gençler özellikle çok etkileniyor bundan.
Ya bu, bu bir dejenerasyon çağı bu açıdan bakıldığında. Yani şimdi e, öyle bir şey ki bu, elinizde bir alet olduğu zaman eleştirdiğiniz kişiyle göz göze değilsiniz. Onun nefesini, gözünün ferini görmüyorsunuz. Dolayısıyla aklınızdan geçen ağzınıza gelene kadar bir embik, im, imbikten geçmek zorunda kalmıyor. E, bu geçecek. E, çünkü bu, bu yol yol değil.
Hı hı.
Ben hiçbirini ciddiye almıyorum. Hepsinin kalbine şifa olsun diye dua ediyorum. E, ben ebeveyn değilim ama iki tane çok kıymetli yeğenim var. Onlara elimden ne geliyorsa zarafet, kibarlık, ölçü üzerine anlatmaya gayret ediyorum. Kimseye haddini falan bildirmiyorum çünkü sağlıklı biri, aklı başında biri, e, kim olursa olsun birini öyle eleştirmez. Benim de eleştirdiğim bir sürü şey var ama onu kaba bir yerden eleştirmemeyi şiar edinmiş biriyim. Geçecektir. Her şey aslına rücu eder.
Sakinleyecek.
Evet, sakinleyecek. Bu bir çılgınlık, bir vahşi bir dönem her konuda geçecektir.
Evet.
Bir gün bir bakarız düğme kapanmış, artık sosyal medya yok İnşallah. <laughs> Kendimize geliriz o zaman.
<chuckles> İnşallah, evet.
<laughs> Neden olmasın?
<laughs>
Sizler etkileniyor musunuz?
Beceremeyen giller.
Ben etkileniyordum. Ben de bu tarafa geçmeye başladım yavaş yavaş.
Güzel.
Tam olarak be yani tam olarak becermiş değilim ama önceden mesela, işte, hesabımda ben yorumları falan kapatıyordum.
Direkt cevap veriyor çünkü.
O kadar etkileniyordum. Ama sonra, eee, böyle düşünmeye başladım. Çünkü yani düşünüyorsun, bir cevap bulman lazım. Düşününce buluyorsun mantıklı cevabı.
Bu onun sorunu, bizim
Evet.
Evet, kesinlikle.
sorunumuz değil ki. Yazanın sorunu yani.
Sonra da yazdığın zaman yazdığın şey, ya, ne dedim ki ben kaç kişiye daha bunu anlatabilirim ki diye
Beyhude bir çaba, evet.
Evet.
beyhude bir çaba oluyor, doğru. Yani, ama bu zorbalığa gerçekten, yani, bir dönem benim de çok canım sıkıldı. Hiçbir şeyi beğendirebilmek mümkün değil zaten. E, sonra, yani, zaten ecemce bir filtre var. Ben oradan geçirdiğim şeyle orada ne kadar varsam işte, yani, hani, ama rahatsızlık duydum ve sonra ben de geçtim bu tarafa.
Yani kişisel olarak, evet, kişisel e, kabalığa, kişisel saldırıya girmediği sürece bizim işimiz öyle marketing, yani ortaya bir iş koyuyoruz biz.
Evet. Evet.
Yani arş-ı alaya çıkaran da oluyor, yerin dibine batıran da oluyor.
Tabii.
Yani e, biri sizin sesinize bayılıyor mesela, öbürü diyor ki bu kadını dinlemek ve görmek istemiyorum diyor. O kadar, o kadar, o
<chuckles> O kadar uç
Evet.
kadar normal ki bu.
noktalarda, aynen.
Evet, herkes sizi sevmek zorunda değil. Yani bu, bu gönlünüzü bu noktaya getirdiğiniz andan itibaren zaten Rahatsınız. Yoksa, e, kişisel saldırı olunca da hukuk diye bir şey var.
Tabii.
Gene oradan ya orayı kapatacaksınız ya buna
Aynen. Ya bazıları var sırf cevap verilsin diye, bak cevap verdi filan
Tabii, tabii.
Hmm.
diye daha çok mutlu oluyor. O kadar tahrik etmeyi sırf cevap ver. Ya beni ciddiye alıp cevap versin.
Bir de onların fotoğrafını çekip de paylaşıyorlar
Tabii.
Evet.
falan kendilerinden.
Tabii, tabii.
Fark edilmek istiyorlar
Muhatap
Evet, fark edilmek
Aynen.
büyük
aldı beni diyorlar.
istiyor.
ihtimalle.
Muhatap, evet, muhatap almak.
Evet.
Geçtiğimiz gün bir şey rastladım galiba. Senin eşinle bir fotoğrafına şey mi demişler? Belden inceltmiş biraz gibi bir şey demişler.
Evet, eşimin paylaştığı fotoğrafı bana Photoshop yaptığını iddia ettiler.
<laughs> Daha neler ya. Ya niye Photoshop yapsın?
Hanım da dedi ki ya yapsam ona niye yapayım, kendime yaparım diyor ya. Böyle bir şey görülmüş mü yani? Düşünsene, kadın kocasına Photoshop yapıyor. Mümkün değil yani.
Kocamı güzelleştiriyorum, inceltiyorum.
A- Evet ama yani şeyde oldu, biz ilk işte kızımız dünyaya geldi, adını Ses koyduk.
Şu bel oyuntusu veriyorum biraz.
Ve o zaman daha yeni duruldu, bir yaşına geldi kız, anca daha sakinledi ortalık. Ama o zaman da mesela isim meselesinden çok vukuat oldu. Yani yanlışınızdan dönün diye mesaj atan oldu mesela yani.
A!
O seviye yani.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Yok artık ya.
Hani ben eleştiri tamam ama bir garip boyuta da bir insan algılayamıyor. Yanlışınızdan dönün. <laughs> Hani, hani inanılmaz yerlere gidiyor. Yani ne?
Bayağı müdahale.
Tabii yani üslupta problem var. Aslında eleştiride değil de biraz üslupta problem var. Bizim
Üslubumuz.
Kabalar.
toplum olarak e, ama e, Devrim Hanım'ın söylediğini çok şimdi aklıma yazdım, onu unutmayacağım.
Kötü tarafı neymiş?
E, doğru, göz göze gelmediğin için işte bir imbikten geçmiyor dedi ya, çok haklı. Yani hiçbir filtreye ihtiyaç yok.
Evet. Hop, at gitsin. Nefreti de varsa
Anladın mı?
Ama
o anda ya da
Dolayısıyla o
bu kadar nefrete
Şimdi
işte
duygu neyse o anda o
gerek yok.
ama şey de var, bir
dökülüyor.
ama
yandan ilahlaştırma hâli de uç geliyor yani, hani, bir nefret var.
Tabii ikisi de uç.
Nefret zaten söylem olarak çok büyük. Diğeri de çok büyük. Yani sen şöylesin, metiyeler düzülüyor falan.
Evet.
A, a, ya ben mi? Gerçekten buna gerçekten inanamam yani. Hani mümkün değil.
ya sosyolojik ve psikolojik olarak karşılıkları var.
Evet.
Şimdi, e, duygularını ifade etmekte özgür bırakılmamış toplumlarız biz.
Evet.
Hı hı.
Ayıp, e, yani saygıyı hep ayıp ve günah üzerinden, saygıyı, e, bir matematik ve bir bilim üzerinden anlatabiliyor olsak neden saygı duymak zorundayızı? Yani bütün toplumsal kuralları oradan anlatamadığımız için. E şimdi, e, biz zannediyoruz ki Türkiye İstanbul, Türkiye sadece İstanbul, Ankara ve İzmir'den oluşmuyor. Belki bizden çok daha yetenekli, bizden çok daha güzel, bu mesleği çok daha iyi yapabilecek bir takım gençler, e, kanal bulamadıkları için, şimdi akacak kanal bulamazsanız bir baraj gibi düşünün. Buraya su birikir, o su öfkeye dönüşür ve zehirlenir. Dolayısıyla şimdi burayı bir mecra, o öfkesini aktaracağı bir mecra olarak görüyor ama, e, çok genç oldukları için anlatmamız, o, çünkü o popülasyon çok genç biliyoruz. E, anlatmamız çok zor. E, anlayacaklardır muhakkak.
Hı hı.
Öfkemizi ve içimizde biriken şeyi aktarmanın yolları var. E, ne eğitim sistemimiz çok buna izin veriyor maalesef. Dolayısıyla sizi ya ilahlaştırıyor, sizin gibi olmak istiyor.
Ya da nefret söylemiyle, iki ortası yok yani. Ortası sağlıklı olan zaten sizinle doktoruyla kurduğu gibi bir ilişki kuruyor. Merhaba, nasılsınız diyor. Ya da hiç sizinle bir ilişki kurmuyor yani. Çünkü siz de mesleğini yapan birisiniz. Aslında olması gereken bu. Fakat işte onları anlamak lazım. Ben anlıyorum yani. Sizin de anladığınıza eminim.
Ben de anlıyorum. Ama şöyle de bir durum var.
Fark edilmek istiyor, sesini duyurmak istiyor yani.
Fark evet, evet. Muhatap is- olmak.
Şöyle bir durum var. Sanatçı örnektir diye bir şey var. Sosyal medyada o algı biraz bozuluyor ya, o alıyor başka bir yere koyuyor. Sanatçıyı burada koyuyor. Sonra sizin atıyorum bir şey içtiğinizi görüyor. Orada diyor ki aa böyle bir şey olamaz deyip hemen şey yapıyor.
Ya neden? İşte demin söylediğim gibi.
Sanatçı örnek midir sosyal medyada bu?
Ya böyle bir ayrımı ben kabul etmekte zorlanıyorum. Neden? Herkes kendinin örneği olursa dünya çok şahane bir yer olur. Yani birine örnek almak e, yetişkin insanlar için çok sağlıklı gelmiyor bana. Niye bana bu sorumluluğu yüklüyorsun ki yani? Ben de hata yapmak istiyorum.
Hı hı.
Ben de özgür davranmak istiyorum. Neyse onun adı. Yani bu şu demek değil, toplumun dışında, toplumun e, öğretilerinin ve beğenilerinin dışında marjinal bir şey yapmaktan bahsetmiyorum.
Evet.
Yanlış anlaşılmasın.
Örf ve adetleri.
Ama yani işte o kadar o kadar o örnek alma bahsi merkezinden uzaklaştırıldı ki sana diyor ki çocuğun ismini öyle koyma diyor.
<chuckles> Daha ne?
Yanlıştan dön diyor.
Yanlışından dön diyor. O rengi giyme diyor. Onunla arkadaş olma. Öbürüyle fotoğraf koyma.
Hı hı.
Yani bu yine bizim e, sağlıksız olduğumuzun göstergesi. Dolayısıyla e, yaptığımız işle örnek oluruz biz.
Hı hı.
Biz yaşam biçimlerimizle örnek olmak zorunda falan değiliz kimseye. Biz yaptığımız işle topluma ayna tutarız. Doğruyla yanlışı yan yana gösteririz. Doğruyu seçmesini önerebiliriz. Bunu da üstelik böyle yukarıdan bir yerden yapmayız. Çünkü onu gösterirken biz de o süreçte öğreniriz bir sürü şey. Biz estağfurullah kimin üstünde ya da kimin yukarısında olabiliriz ki? O süreç hala bizim için de devam ediyor. Kaç yaşında olursak olalım. Dolayısıyla Mozart'ın çok güzel bir lafı var. Ee, Mozart biliyorsun saray bestecisi ama çok çılgın bir adam. İşte sarayda yapmadığı şey kalmıyor. Hınzırlık, yaramazlık. Ee, kral onu huzuruna çağırıp diyor ki, bak diyor seni e, himayemize aldık ama her gün seninle ilgili bir şikayet duyuyorum. Diyor ki ben korkunç bir adam olabilirim ama eserlerim öyle değil diyor.
Öyle.
Dolayısıyla e, bizi öyle çok kutsal ve çok yukarıda bir yere koy- koymasınlar. Biz de herkes gibi, sizin gibi, hekim gibi, öğretmen gibi bu işten mesle e, ekmeğimizi kazanıyoruz. Sadece biraz göz, göz önündeyiz, evet. Çok abartmamak lazım hiçbir şeyi. Her şeyi normal bir yerden karşılamak <laughs> lazım.
Evet, dengenin peşinde olması.
Evet, balans.
Ümit, senin bir de araba merakın var. Bilmeyen yoktur diye düşünüyorum.
Evet, e, devam ediyor.
Halen devam ediyor mu? Kiloyla alakalı mıydı?
<laughs> Yok, iki, iki yıl bir ara vermiştim evlilik ve çocuk vesaire.
<laughs> Her şey oraya vardı.
Şimdi bu yıl tekrar Haziran itibariyle dönüyorum Türkiye Rally Şampiyonası'nda yarışmaya.
Peki eşin demiyor mu artık çocuk var yapma, tehlikeli çünkü bir tehlikesi var.
Demiyor. Yani şöyle, annem de, e, eşimle o zaman e, daha evlenmemiştik, e, sevgiliyken o da önyargılıydı, annem de öyleydi. Ben ikisini de arabaya bindirdim antrenmanda. İkisi de hak verdiler. Ondan sonra beni saldılar. Yani anladık dedi neden bu kadar peşine düştüğünü.
Ha. Peki bindirerek bu kadar kolay mı oldu bindirmek?
Ee, şöyle oldu aslında, kolay oldu. Ee, çünkü ne yaparsan yap garip bir görüntü. Şimdi bir arabanın böyle yüksek süratte ormanın içinde bir yerde gidiyor olması tuhaf. Görsel olarak sert bir görüntü. İşte tehlikeli, okey.
Evet.
Ama annem antrenmana gelmişti. Şöyle kafasını eğdi, arabanın içine baktı. Ha, bunun demirleri varmış. İşte korunaklı şöyle kemeri, koltuğu.
İkna oldu canım benim.
Ben böyle annem çok inceleyince araba, anne dedim bir tur atalım mı?
<chuckles>
Bin, yani biner misin? Ya dedi hadi binelim falan olunca.
<laughs>
<laughs> Ya bir dakikada annemi bağladık biz. Kaskını falan takıp dedim kaçırmayayım bunu. Yani ondan sonra annem arabanın içinde gülmeye başladı. Intercom'dan bana sesi geliyor kaskın içinden, şahaneymiş falan. Dedim annem adrenalinden gitti herhalde, beni gebertecek sonra. Sonra akşam sakinleyince dedim fırça geliyor herhalde. Dedi ki yok ben emekliyim artık, beni her yarışa her antrenmana götür. Bu dedi çok zevkliymiş dedi
A, çok tatlıymış.
Helal olsun, evet
yani.
Çok tatlı.
Eyvah.
ya, evet.
Yakında yarışlara da katılabilir mi?
<chuckles>
Tabii babamı da bindirdik. Babam kalp hastası olmasına rağmen babam çok keyif aldı. Ondan sonra da işte hanım hanımı bindirmiştim en son evlenmeden önce. Ee, hatta gene böyle bir yüksek süratler, orman, toz toprak vesaire. Sakinledik. İlk interkomdan bana hanımın <laughs> gelen sesi şu oldu. Böyle bir ses geldi abi bak, sessizlik arabanın içinde. Neden? Neden dedi. O kadar haklı bir soru ki cevabını bulamadım o an. Çünkü şöyle tarifliyor. Diyor ki otuz kişi bilmem kaç bin euroluk arabalar ve bilmem nelerle burada para har- yani dağın bir köşesinde duruyorsunuz şu an dedi. Ve çıkıp çıkıp arabayla bir şey yapıp geri, hani resim çok acayip dedi. Çok anlamsız yani çok garip diyor ama bindikten sonra dedi ki tamam.
Buna neye ihtiyaç duyuyorsunuz? <chuckles>
Sakinledi. Nabız düştü. Dedi ki tamam. Onun için destekliyor sağ olsun. Ee, kendisi de seviyor artık. Hani fırsat buldukça arabaya da ben bindiriyorum. Eş dost kim varsa hani buna merak eden. Yani mail etmesinin önemi yok ama ne olursa olsun bence bir kere olsun her insanın yaşaması gereken bir eğlence o. Bana öyle geliyor. Yani böyle bir roller coaster efekti var onda. Hani fırsatınız olursa sizi de bir antrenmanda ağırlarız seve seve.
Neden peki gerçekten?
Abi muhtemelen cevabını bulduğum gün bırakacağım. <laughs> Gerçekten. Yani bulursam bırakacağım.
Harbi.
Ama e, bulamıyorum, o yüzden de bırakasım hiç yok.
Harika.
Müthiş bir adrenalin ama
Adrenalin.
Aynen.
gerçekten ben de çok seviyorum ama yaşamadan da bilinmez.
Yoksa ben korkarım. Yani aslında böyle adrenalin tam cevabı değil. Çünkü adrenalinse mesela atıyorum bungee jumping mesela daha büyük bir adrenalin var. Yapamam. Korkarım mesela. Niyeyse arabayla ilgili bir şeyim var benim.
Güvenli ama.
Bilmiyorum, belki de evet güvenliğinden dolayı olabilir. Ee, ama şeyim yok.
Peki ben bir de şeyi merak ediyorum. Meta mesela şey, kendin o kadar seviyorsun ve o kadar adrenalin yapıyorsun. İstanbul'da normal araba kullanırken de kendini kaybettiğin olabiliyor mu?
Hayır abi, emekli albay gibiyim ben yolda.
Olmuyor. On
Gerçekten. <laughs> Yani yarış işi çok baskılıyor insanı ee, ve seni çok kurallara sevk ediyor. Yani şöyle bir şey oluyor. Bilmediğin zaman çok değişik ve agresif ve yanlış araba kullanabilirsin İstanbul trafiğinde. Şimdi ben tutup gidip de durup dururken yarışa başlamadım. Bir sürü eğitim aldım. Yurt içinde ve yurt dışında. Kendime bu anlamda da çok yatırım yaptım. Çünkü bir şeyi profesyonelce yapıyorsam gereklilikleri olduğunu düşünüyorum.
Harika.
Abi öğrendikçe, öğrendikçe e, yolda olabilecek şeyleri hayal ediyorsun beş saniye sonrasını. Yani biraz fizik de öğreniyorsun. İşte o frende ya da o hızda aksi bir durumda onun nereye gideceğini ya da aslında buradan bir makas atarsan o otobüs durağına nasıl dalabileceğini falan, böyle o Son Durak filmi miydi?
Ha.
Bir tane film, o doğru biliyorum değil mi?
Evet, evet.
O, o sahneleri görüyorsun. Eğitim aldıkça, işe kafa patlattıkça o da seni acayip böyle baskılayıp orta şeritten seksen kilometreyle giden birine dönüştürüyor. Gerçekten. O yüzden çok
Çok iyiymiş.
O zaman
faydalı bir şey. Evet.
Evet, ben de
şahaneymiş, evet.
Yani
Müthiş.
<unintelligible>
Peki babalıktan sonra hayatında ne değişti? Hep genelde şey diyorlar, iki kere düşünüyoruz bir şey yapacakken falan.
yalan söylüyorlar. on kere düşünüyorsun. <laughs> Yani on kere düşünüyorsun.
<laughs>
Tuhaf bir duygu. Ee, valla bir kere kad- kadın kadına bakışın da çok değişiyor. Bu, bu, ya, bu yalan değil yani. Bunu ben çok fazla yorumlayıp düşündüm bu son iki senede, yani eşimin hem hamilelik sürecinde hem de doğumdan sonra. Yani kadına zaten daha bir ihtimam gösterirdik ahlak gereği ve yapı gereği toplum olarak, ama bence o onu çok daha yukarı taşıyan bir duygu, babalık.
Hı hı.
O yüzden çok özel olduğunu düşünüyorum e, sizlerin. Özel insanlarsınız. E, dolayısıyla o sana işte on kere falan düşündürtüyor ve bütün algını değiştiriyor. Yani hele ki kızım olduktan sonra diyorlar ya, kız babası diye bir <laughs> tabir de var. Ama e, o senin kadına bakışını kızın olunca bir de ekstra bir cilalıyor. Yani tabii ki erkek babaları bir şey anlamıyor demiyorum ama yani bu böyle onun bonusu oluyor.
Hı hı.
Ee, kızı olan adam olur, erkeği, erkek oğlu olan baba olur. Yani öyle bir şey dedi geçen gün bir gün. Oğlu olan baba olur, kızı olan adam olur dedi. Yani çok derin bir manası var bence.
Çok çok derin bir manası var.
Gerçekten de yaşıyorum. Ee, o yüzden de dikkatli olmaya çalışıyorum her şeyde ekstradan.
Hı hı. Peki, eee, hanım Sese hamileyken böyle ge- gelişimi için vesaire kitaplar vesaire okudunuz mu? O hazırlık sürecini merak ediyorum.
Ee, Valla okuduk.
Hep okuyorlar ya.
Okuduk. İnternetten de hekimleri dinledik. Ee, annelerimizi dinledik.
Hı hı.
Kendi doktorumuzu dinledik. Dolayısıyla böyle bir zaten hani Belirgin bir bilgi ortak bir paydada bir noktada buluşuyor zaten.
Hı hı.
Onu senin kendine göre yorumlaman kalıyor. Ee, orada senin tercihlerin kalıyor. Biz de kendimizce.
Bir de bir gelen oluyor.
E,
Gelen de kendi kimliğiyle geliyor.
tabii yani o aynen
O bir birey olarak geliyor
Birey olarak
öyle.
ve, e, bildiğin her şeyi sana <chuckles> bazen unutturabiliyor.
geliyor. Evet, tersten okutuyor bir daha yani, tersten okutuyor.
Yani ben daha bir yaşında ben hanımdan öyle trip yememişimdir mesela.
Ah
Yani gerçekten bir
<chuckles>
kuzum benim ya.
bakıyor ki hani bir şey oluyor, böyle titreme geliyor bana.
Çok tatlı ya.
Ulan diyorum ben kimseden çekinmedim bu kadar. Bu diyorum beş yaşındayken mahvedecek bizi herhalde. Biraz öyle bir durum oluyor.
Bir mutsuzluğunu gör, Allah korusun yani hani.
Tabii.
Müthiş bir ilişkiniz var ama biz de bir kitap hediye etmek istiyoruz sana Yetişin Çocuklar diye.
Aynen. Aa, teşekkür ederim.
Belki evet, eee, sizlere de.
Çok teşekkür ederiz.
Ama onu Ümit'e size
Ne zarifsiniz.
Teşekkür ederim.
Evet.
Evet. Hangisini isterseniz diğerini seçin.
Bizi hatırlarsınız. Evet.
Hangisini istersin?
Bende bu var.
Ta- var mı? O zaman böyle yapalım.
Var, evet, tamam. Çok teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkürler.
Ha, burada bu arada üç tane daha var.
<chuckles> Evet, başka da verebilirim Devrim Hanım.
Öyle mi?
Seçebilirsiniz. Evet.
Yok, kısmet
Lütfen.
Bu
her şey. Sağ olun.
Öyle mi?
bu evet, güzel
Peki.
Ne güzel.
Harika.
geldi, evet.
Evet.
Teşekkür ederiz.
Sen de mecbur değilsin çocuk
Bizi hatırlarsınız.
Çok
Japonların
kitabı okumayı istiyorsan.
teşekkürler, çok sağ olun.
Hayır hayır ben ama işte
Hayır, evet.
<laughs>
kıs-, kısmet bu
<chuckles>
<laughs> Evet.
buymuş benim nasibim. Ben bunu
Benimki de çok manidar oldu
Harika, harika.
evet okuyayım.
yaşım itibariyle.
Ah.
Şahane oldu.
<chuckles>
<chuckles> Güzel, bizi hatırlayın.
Okurum bunu zevkle.
Çok
Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Çok
keyifli bir
Evet, çok
teşekkürler.
sohbetti. Çok
teşekkürler.
Sağ olun.
Çok keyifli bir sohbet.
keyifli bir saat geçirdik. Çok teşekkür ederiz.
Biz de öyle. Çok teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.